Evet, Anadolu coğrafyasında Siyonistlerin bizlerle mücadelesi asla bitmeyecektir. Değerli abilerim, bacılarım, ablalarım. Bizleri de onlarla mücadelemiz sonsuza kadar devam edecek. Vermiş olduğumuz bu mücadelede Anadolu'yu karış karış kan gölüne çevirdiler. Dünya kadar şehitlerimiz oldu. En son terörden dolayı <clears throat> birçok şehit kardeşimiz ve mağdurlarımız, gazilerimiz oldu. Cenab-ı Allah cümle geçmişlerimizin, şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Ahirete intikal eden cümle gazilerimizin de mekanlarını cennet eylesin. Geride kalanlara güç kuvvet versin, sabır versin. Tabii ki inşallah Türkiye bu terörden de kurtuluyor. Önce Sayın Genel Başkanımız, bilge liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in öncülüğünde terörsüz Türkiye anlayışıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de destekleriyle İnşallah Türkiye terörsüz bir sürece giriyor. Burada özellikle şehit ailelerimizin şunu bilmesini istiyorum. Kesinlikle Abdullah Öcalan'a af falan yok. Bundan emin olun. Bir takım kanı bozuklar bu sistemi, bu düzeni bozmak için diyorlar ki bu terörsüz Türkiye'yi engellemek için sosyal medyada bastırıyorlar böyle. Abdullah Öcalan serbest ediliyor, ev hapsine çıkarılıyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bunu bilin. Kesinlikle hem Genel Başkanımızın hem Cumhurbaşkanımızın bu konuda bir pazarlığı da yok, e, tavizi de yoktur. Bundan emin olabilirsiniz. Sizler, sizlerden istirhamım şu. Bir şehit ailemize dedim ki, sordu bana Ayşe Ersoy abla, başkanım dedi Apo'yu çıkaracak diyorlardı. Yok ablacığım çıkarmayacaklar dedim. Sen oğlunu yirmi beş yaşında kara toprağa verdin. Bir komşunun da olmaz, şehit olmasını ister misin? Aman Allah korusun dedi. Kesinlikle tavizimiz yok. Ee, bizim mücadelemiz sonsuza kadardır. Bu Siyonistlerine, şerefsizlerine. Ama Türkiye'de şunu başarıyoruz elhamdülillah. Alevidir, Sünnidir, Kürttür, Çerkezdir, şudur budur falan. Elhamdülillah bu Türkiye topluluğunu, Türk milleti, biz bir milletiz. Türkiye olarak İnşallah barış ve birliği dirliği sağlayacağız. Türkiye'yi büyük adımlara doğru, büyük hedeflere atacağız. Ülkemizin gördüğünüz gibi on beş Temmuz'dan sonra savunma sanayinde özellikle çok büyük atılımları var. Cenab-ı Allah muvaffak eylesin. Tabii ek- ekonomik sıkıntılar hepimizin sıkıntısı. Ee, Cenab-ı Allah duamız şu. Her zaman ben yatmadan önce ve sabah kalktığımda şunu diyorum. Ya Rabbim vatanımıza, milletimize, devletimize, ülkemize, güvenlik güçlerimize, bayrağımıza zeval verme diyorum.
Başta Filistin olmak üzere dünyanın her tarafında yüce dinimiz İslam uğruna mücadele veren bütün mümin Müslümanlarımızın yardımcısı ol, muvaffak eyle. Başta Doğu Türkistan olmak üzere de dünyanın her tarafında Türklük uğruna mücadele veren bütün soydaşlarımızın da yardımcısı ol diyorum. Ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar ve geride kalanlara güç kuvvet diyorum. Bu benim günlük duamdır değerli kardeşlerim. Tabii Filistin'de Siyonistlerin zulmü devam ediyor. Resmen Müslüman kıyıcılığı, kıyım yapıyorlar. Dünya seyrediyor orayı. Diğer taraftan Amerika'nın başbakanı, Cumhurbaşkanı çıkıyor, diyor ki Amerikan Başkanı Trump, e, Ukrayna'da diyor insan ölümlerini diyor durdurmaya çalışıyorum diyor. Filistin'de ölenler insan değil mi? E, Doğu Türkistan'da ölenler, zulüm görenler, zindanlarda çürüyenler insan değil mi? Türk milletinin, Müslüman Türk milletinin Türk'ten başka dostu yok kardeşlerim. Onun için içimizdeki fitneyi, fesatı atacağız, birbirimize sıkı sıkı sarılacağız. Doğru mu? İnşallah, inşallah. Bu vesileyle büyüklerimizin ellerinden öpüyorum, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Bütün şehitlerimize ve rahmet, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş cümle din kardeşlerimizin mekanlarını cennet eylesin diyorum. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Biz Sayın Devlet Bahçeli Başkanımıza sonuna kadar güveniyoruz, destekçisiyiz ve bu başlattığı terörsüz Türkiye olayını kalbi özü candan sonuna kadar destekliyoruz. Her zaman yanındayız. Allah razı olsun.
Amin. Sizlerden de Allah razı olsun.
Başkanım, şimdi bilge lider öncelikle Devlet Bahçeli Başkanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu terörsüz Türkiye.
İnşallah.
Biz, bakın bunu samimi söylüyorum, o teröristlere dahi dua ediyoruz. Niye dua ediyoruz biliyor musun başkanım? Allah onlara da hidayet nasip etsin diye.
Hidayet versin. Evet.
Rabbim hidayet nasip ederse vatanına, milletine faydalı insanlar olurlar. Vallahi o, o Abdullah Öcalan eğer ki Rabbim hidayet nasip etsin, medanet getirsin, eğer ki onun da affını yap, mümkün kılmazsak namerdim.
Amin. Amin.
Bakın bu vatana, millete hizmet edecek, bu millete faydalı olacaksa vallahi onu da affederiz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Bunu bir şehit babasının yani ne kadar, evet, evet, evet.
Allah'ın affettiğini biz kim oluyoruz başkanım?
Bir şehit babasının bunu söylemesi.
Allah affediyorsa, Allah'a nedamet getiriyor, tövbe ediyorsa vallahi bizim affetmemiz, etmememiz vallahi bir hiç.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Onun için bu vatana,
Aynen.
Sağ olun.
millete faydalı olacaksa vallahi onu da affediyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Onun için biz bu şehitleri boşa vermedik.
Şu baba, evet, evet.
Bundan sonra da vereceğiz.
Vereceğiz.
Rabbim bizlere de nasip etsin.
Şimdiye kadar bizi üzecek hiçbir şey yapmadı Sayın Devlet Bahçeli. Her zaman bizim yanımızda oldu.
Yapmaz, yapmaz, yapmaz.
Allah razı olsun onlardan.
Onun için biz ona sonuna kadar güveniyoruz.
Yapmaz. Allah razı olsun.
Devleti devlet gibi düşünen
Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet
Evet.
büyük bir lider.
Başkanımıza Her zaman yanındayız.
Şimdi
Destek.
Cenab-ı Allah memlekete huzur versin.
amin, amin, amin.
Terörsüz bir Türkiye'yi her zaman özlüyoruz.
Şimdi öyle bir genel başkanımız var ki ömrünü Türk milletine adamış.
Evet.
Ömrünü Türk milletine adamış. Elhamdülillah en son ziyarete gittiğimde çok iyi gördüm kendisini. Efendime söyleyeyim, kendisini toparlamıştı. İnşallah Cenab-ı Allah hem Sayın Genel Başkanımıza hem Cumhurbaşkanımıza hayırlı, sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin.
Rahmetli şehidimiz kendisi Bünyanlı, e, Mehmet Uslu Bey, e, pilot yüzbaşı Yahya amca bir eğitim uçuşu esnasında e, uçak düşüyor. Kendisi rahmetli oluyor. Allah rahmet eylesin. Fakat Bünyan'da hiç kimse, çok büyük bir çoğunluk bilmiyor şehidimizi. Sonra garnizon komutanlığında irtibata geçtik. Bütün bilgilerine ulaştık elhamdülillah. Şehit buraya bayrağını da diktirdik, Türk bayrağını. İki tane yavrusu var. Biri Amerika'da, biri İstanbul'da. Ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah ulaş, ulaşacağız da.
İnşallah.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Bundan sonra bütün şehitlik ziyaretlerimizde pilot yüzbaşımızla Allah izin verirse ziyaret edeceğiz.
Tabii ki Rabbim şehadetini kabul eylesin.
Duamızı okuyacağız. Amin. Amin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bayram Bulut kardeşimiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, hayatının baharında on sekiz yaşındayken İstanbul'da Türk İslam düşmanları ve vatan hainleri tarafından şehit edilmiştir. <clears throat> Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Bütün şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Geride kalan ailelerine de sabır versin. Kardeşimizin de abin olur değil mi rahmetli? Rab, Rabbim sabırlar versin kardeşim. Dünya durdukça bu şehitlerimizi biz bağrımıza basacağız. Hiç unutmayacağız. Amin cümlemizden kardeşim. Cenab-ı Allah da şehitlerimizi, gazilerimizi unutturanlardan etmesin bizi. Hepinize sabır diliyorum. Allah'a emanet olun. Amin cümlemizden.